Gördün mü?
Selamun aleyküm Yunus Baba, kolay gelsin.
Başan gelsin.
Yunus e, ne yapıyorsun, bozuyorsun ya?
E ne yaptın? Musluğu ne yaptın musluğu? He?
Ya pazar günü sabah yediden beri çalışıyorsun arkadaşım ya. İstirahat yok mu ya?
Ya sen şimdi, şimdi bırak sen şimdi yeme de.
He?
Sen şimdi bırak şimdiden yeme şimdi.
Yunus.
He.
Evet, Yunus'un takımları burada.
Sen musluğu taktın musluğu.
Çalışkan insan. Burada da her türlü şey var abi.
Ya olmadı işi gördün mü?
Yunus sen köyü anlat ya. Ne yaptın Gümüş, Gümüşhane'de gerçekten? Ne yaptın Gümüşhane'de?
Oo.
Yunus Gümüşhane'ye niçin gittin ya?
Ya ben başım, ben bu akşama bu adama kalmış başım derdim belaya.
<laughs> Yunus bu ara sinirli arkadaşlar, ben gideyim. Kafama bir şey atacak tornavida pense.
Sen şey yaptın, musluğu yaptın musluğu.
Yeni aldık vallahi.
Ben de bu musluk fabrika yetmez lazım bu musluk.
Ya gittik Zeytinburnu'na gittik, yerine yani olmuyormuş.
O ta şu aşağıdan. Ben musluğu, ben oraya musluğu hurda yattım ben.
Ama senin gibi ustaya ben.
Abi ben hurda, hurda.
Ya dişliye niye sen tef te teflon sarmadın?
Ha?
Dişliye teflon sarsan iş bitecek.
Yok abi olmuyor. Onun için contası var.
Ya contadan hariç niye dişliye teflon sarmıyorsun?
Abi yok.
He?
O şey bir
Teflon şart değil mi?
Telefon abi onun contası var.
Sana altmış yıllık iyi usta dedik, baba dedik, teflon sarmamışsın dişliye.
Ya
Evet Yunus e, günün üç yüz altmış beş günü çalışır.
sinirlendir ben bizi. Deyince beni sinirlendir bu adam.
Yunus senin istirahat günün hangi gün ya? Pazar çalışıyorsun. Cumartesi çalışıyorsun. Salı çalışıyorsun.
Ha.
Abi Yahudiler cumartesi çalışmıyor.
Ben ne Yahudi ben ya?
Müslümanlar cuma çalışmıyor.
Ben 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 ben
Hristiyanlar cuma, pazar çalışmıyor. Sen her gün çalışıyorsun.
ben, ben Yahudi değilim, ben Müslümanım.
Abi cuma çalışıyorsun.
Ben abi Müslümanım.
Cumartesi çalışıyorsun, pazar çalışıyorsun.
Peygamber Efendimiz der ki
Evet hocam.
Cuma günü kılacaksınız, Cuma'dan sonra dağılın yeryüzüne rızkınızı arayın.
Ya tamam, senin ist- yani bir istirahat günün yok mu?
Yok abi Müslüman, Müslümanın sıhhat olmaz.
Bak senin pazar günü de senin dükkan pazar günü de açık.
Müslüman istirahatı, Müslüman istirahatı ancak namaza girdiği zaman istirahat olmaz.
Öyle mi?
Evet. Yani o, o zaman istirahat olur.
Bak gerçekten hacı çok güzel bir şey dedi.
He?
Bak güzel bir kelime ettin. Bir daha alabilir miyiz hacı?
Niye?
Müslümanın istirahati namaza girdiği zaman.
Evet, o zaman.
Harika bir şey dedin ya. Hacı bir daha duyayım, bağır be. Hiç sesin gelmiyor.
Yok, ben sesli, ben tellallık yapamam.
Hocam ne yapıyoruz burada ya? Açık, açık kapı ameliyatı daha iyi ya.
He he.
Abi sabah geldim buradaydın, akşam geldim buradasın hacı. Nasıl olacak?
Sen tabii tabii, sen şimdi sana şey lazım.
Ah diyorum be.
Sen lak lak lazım sana burada.
Film.
Sen başka bir şey ne lazım hoca sen?
Hacı Gümüşhane'ye sen boşa gitmesin.
He.
Ne var orada şimdi? Neye gidiyorsun abi?
Sen şimdi sen lak lak lazım.
Hacı manitam var. Kimse yok. Çaktırma.
Nerede?
Gümüşhacıköy'de. Şey Güm Gümüşhane'de.
He?
Abi dört ay ne yapıyorsun Gümüşhane'ye gidip?
Mükemmel.
Hadi bir ay gittin, işin bitti geldi.
Mükemmel.
Dört ay Gümüşhane'de köyde möyde. Ne ayaksın hacı?
Ben Gümüş'e gittim. Ben gidiyorum öyle evim var. Oturuyorum, piknik yapıyorum, geliyorum.
Tam dört ay oturulur mu ya? Ne iş yapıyorsun dört ay? İnsan sıkılmaz mı?
Çalışıyorum orada.
Soğuyunca geliyorsun havaya hacı.
Aha.
Evet, depoyu yapıyor herhalde. Yapıyor mu, bozuyor mu Yunus? Bozmaz, yapar ya.
Vallahi ben de bilmiyorum ki.
Yunus, Allah senden razı olsun be.
Ha.
Çoktandır görmüyorduk Yunus Efendi'yi.
Tabii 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 tabii.
İyi oldu. Ee, sen kaçıncı araba alış satışın Yunus? Bir de araba da alıp satıyor. Bir o eksikti.
Ya ben komiserciyim ya.
Hacı Hacı'nın şu an yirmi beş tane arabası vardır.
Ya tabii neden yirmi beş az olur mu yirmi beş tane?
Çaktırmayın arkadaşlar.
elli altmış tane.
E benim bildiğim onlar.
elli altmış tane de. Az olur az.
Maaş Allah versin.
Ha.
Her şakada bir gerçek yatar hacı.
Yatarmış değil mi?
Hacı bunları satsan bir sene geçinirsin takımlarla. Bir kamyon takım var.
Ha.
Bak hacı böyle gazeteler ya, ayıp ya. Yunus bu ne? Yunus bu ne lan? Suçüstü yaptım.
Ne o ya o, o, o ne ya? Ben şuraya, şuraya gittim bir tane şey. Bir tane kadın bir tane açmış böyle saç.
Yunus.
Saç saç.
<laughs> Yunus'u yakaladım Yunus'u. <laughs> Oğlum ne biçim gazete okuyor Yunus.
Ben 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 kadın ya.
Yunus'a suçüstü yaptım. <laughs>
Ha. Ama siz yakalayamaz.
Ya Yunus seni çok seviyorum gerçekten ya. Yunus bak sakalları uzattım. Senin sakallar beş para etmiyor.
Kim?
Senin havan söndü. Benim o kadar uzun değil sakallar ama biraz daha uzatırsam sünnet.
Senin sakalın sünnet değil.
Ne?
Sen ne de sünnet oluyor ki? Sünnet benimki, seninki değil.
Tamam.
Sen sünnet olmuşsan ben bir dinime girmen lazım, sünnet olan.
Niye senin sakalın sünnette bizim sakal sünnet değil? Anlat bu konuyu ya. Ben bir cahil adamım.
Tabii.
Hacı senin özelliğin ne? Üç, üç gözün, üç kulağın mı var? Niye seninki sünnet benim sakal sünnet değil?
Ben Müslüman olduğum için ben sünnet.
Anlat bakayım. Elhamdülillah biz de Hristiyanız hacı.
E onun için işte. Yani işte onun için sanki olmuyor.
Hacı ben cennete mi gideceğim cehenneme mi?
Allah o ya şeyin zaman haberin olur. Görürsün orada. Ondan önce Allah bilir.
Ha, bu depremler niye oldu hacı? Sen bu işin uzmanısın. Deprem uzmanı Yunus Baba.
Doğru. Doğru.
Yunus bu depremler niye böyle insanlar öldü? Neden acaba? Allah'ın takdiri mi?
Ömür yeten
Tamam.
aşağıyı boylar.
Baba şimdi müteahhit çalıyor, mimar çalıyor, belediye başkanı çalıyor, şef çalıyor, e, e, çavuş çalıyor.
O onlar, onlar, onlar da günahkar gelecek, onlar da onlar da sahtekarlığın hesabını verirler.
Ondan sonra da Allah'ın takdiri olur mu hacı böyle?
Tamam, onlar, onlar, onlar onun hesabını verirler.
Herkes kendi hesabını verecek değil mi?
Tabii muhakkak.
Ben senin günahını çekecek halim yok değil mi Yunus Baba?
Ben onların hesabını, ben de o hesabı, hesabı, hesabını çekeceğim.
Şimdi bu depremler nasıl oluşuyor abi onu anlat. Nedir bu deprem, ne demek? Depremde ne oluyor hacı anlat.
Ne bileyim ben.
Cinler periler aşağıdan toprağı mı oynatıyor? Ne yapıyor anlat.
He?
Depremde ne oluyoruz hocam? Anlat.
Emri veren, emri veren Allah.
Tamam Allah Allah tamam Allah şimdi Allah Allahu Teala'yı karıştırma.
Ama bitti. Emri veren o.
Şimdi deprem nedir hocam?
On, onun üzerine bir emir daha yok.
Tamam tamam depremde ne oluyoruz? Sarsılıyor muyuz? Ne oluyoruz? Söyle, anlat bakayım.
He?
Deprem olunca ne diyeceğiz hacı? Depremde deprem anında ilk de, dememiz gereken ne Yunus Baba?
Onu, onu iman edeceksin, onu öyle öğreneceksin. İman etmek.
Söyle bakayım. Ya söyle, insanlar öğrensin ya. Benim kanalımdaki yüzde doksanı Müslüman hadi.
Kimin?
Benim kanalımı seyreden yüzde doksanı elhamdülillah.
Ha.
Hacı ne yapacak şimdi ya? Deprem sarsılıyor bile dokuz şiddetinde. Ne diyecek?
Abi salla salla salla. Salla salla. Sallanacak.
<laughs> Lan hacı var ya gülmekten şiş.
Allah Allah emrederse her şey olur.
Ya tamam onu geçtim. Şimdi bir
Ha, bitti, Allah emrediyor mu?
<laughs> ya bina sallanıyor dokuz şiddetinde.
Ediyor.
<laughs> Ne yapacağız hacı onu söyle.
Allah. Allah emrediyor mu?
Ya tamam.
Ediyor. Bitti.
Hacı harbiden ne yapacağız ya? Şakayı bırak be. Ciddi bir şey ol ya.
Tamam abi.
Ya şimdi depremde ne diyeceğiz abi?
Allah kafam beton düşecek betonum.
Ne dememiz lazım? Onu şaka demiyorum ben. Ne diyeceğiz abi?
Ah, onu dedim. Ben dedim, ben dinime girmen lazım biliyor.
Tamam sen de, ben demeyeceğim söz.
Ben dinime girmen lazım. Girme, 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 bir şey öğrenemezsin.
Tamam ben şu an girdim. Tamam ne diyeceğim?
Tamam, yok, yere girmek olmaz öyle.
Ha, girdim kardeşim. Ne istiyorsan imzalayayım.
Giremezsin.
Ne istiyorsun?
Nereye girdin? Ya şahit var mı girdin daha iyi?
Şahit mi lazım?
Yok. Şahit lazım değil. Evet, kelime şahit getirmen lazım.
Hemen getireyim hacı. Ne olacak?
Ya sen, sen yalancı, yalancılıktan olmaz öyle. Yalancılıktan olmaz.
Nereden biliyorsun yalancı olduğumu ya?
Yalan, tabii neyse.
Ya benim kalbimi mi okuyorsun hacı? Ben niye yalancı olayım?
Yani yalancı da şahitlik olmaz. Yalancı iman etmek olmaz.
Arkadaşlar gerçekten on üç on dört dakikadır çekmiyor yapıyoruz. Hacı orada <laughs> on üç dört dakikadır e, şey yaptı.
He. E, yalancı da iman etmek olmaz.
Kalp ameliyatının kapakçıklarını değiştirdi. Şimdi <laughs> aşağı doğru damarlara geçti.
Ha, sen yani yalancı da iman, iman olmaz. Ah, o zaman desen ki ah Allah'ım.
Hacı ya. Seni sevmeyen ölsün.
O zaman diyeceksin ki keşke Müslüman olsaydım da malım mülküm feda olsaydı diyeceksin.
Ya hacı şimdi bu malın Müslümanlıkla ne alakası var?
Bak.
Hristiyanın malı yok mu?
Ee,
Hacı bu konuyu ciddi bir konu. Para oldu mu para din imana bakmaz.
evet.
Para insanı dinden imandan çıkarır benim bildiğim.
Bakmaz. Bak.
Sen ne diyorsun bu konuda?
Bakmaz.
Hacı efsane hacı be. Yunus babam. Yunus orada harbiden çıkamadı.
Allah. Allah.
Şimdi buradan bak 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 emniyet kemeri.
Ah. Ah taş olsaydım da bu, bu hesabı vermeseydim diyecek o zaman.
Öyle mi diyeceğim hacı?
Ya.
Demem ya.
Diyeceksin.
Abi ben cehenneme gitmek istiyorum. Sana ne ya?
Diyeceksin. O Müslüman da diyecek onu. Müslüman olmaz diyecek o.
Abi ben cehenneme gitmek istiyorum. Cayır cayır yanmak istiyorum ya.
Ha, o cehennem şimdi bilsen gidemezsin ya.
Giden var mı gelen cehennemden?
Cehennem gelen yok ama her şeyi Kur'an-ı Kerim her şeyi anlatıyor.
Evet.
Her şeyi anlatıyor. Açık açık diyor.
Aa tamam Yunus sana saygım var ya. Sen diyorsan doğrudur. Sen muhterem adamsın ya.
Her şeyi, her şeyi İncil anlatmıyor mu?
Arkadaşlar Yunus arkadaşımız bizim e, burada elli yıllık komşumuz. Oduncu babası da oduncu dedesi oduncusu. Aramızda çok büyük bir sevgi ve samimiyet var. Ondan şey yapıyorum. Gerçekten mükemmel insan.
İncil anlatmıyor mu İncil?
Onun torunları, çocukları, babası, dört nesil.
Komşumuz burada. Bizim evde burada. elli yıllık kapı komşumuz e, Yunus. Gerçekten çok çalışkan, muhterem bir insan. Bakma biraz da şaka yapıyoruz.
Söylesen İncil anlatmıyor mu ona İncil?
İncil ne demek abi? Anlat bakayım.
Ne demek İncil ne demek ya?
Ne demek İncil abi? Nedir İncil?
İncil kitap değil misin? He?
Ne bileyim ben abi.
İncil anlatmıyor mu her şeyi?
Benim işim olmaz abi ben.
Ne demek olmaz İncil'de?
Ben paraya tapıyorum Yunus.
Tamam. Sen de sen ona devam et.
Benim dinim imanım paraya.
Sen ona devam et.
Para olmasa hiçbir şey olmaz.
Sen ona devam et o zaman.
Bak bir hocayı çağırsan paran yok sana okur mu Yunus?
He?
Cenazeni kaldırır mı parasız?
Bizde parası kalkıyor.
E bizde paralı. Bizim bizim papazlar çok para istiyor hacı.
O, o sizin gelsin. O sizinkine göre. Bize göre bir şey yok.
Şimdi beş papaz gelirse diyor on bin lira. on papaz yirmi bin. iki papaz üç bin.
Oo, hem de bir de, bir de papaz on, on sayısı var. Ya sizin dini imanınız olmuş artık.
<laughs> Ya Yunus var ya. <laughs>
Hani ki ya arkadaşlar para mı? Para, para ama.
Vallahi parayla.
Biliyor bir şey.
Allah belamı versin parayla. Paran olma, parana göre muamele yapıyorlar. Her şeyde.
Yok. Bizde imam bedava.
Bizim cenazeler acayip.
Hatta hatta imam bedava olduğu gibi bir de üstelik senin yemeğin bile karşılıyor işte fakir insansa.
Evet Yunus. Allah razı olsun.
Sen de tabii sen diyeceksin oraya müracaat et.
Ya zaten üç dakika üç dakikada Müslümanlığa geçiyoruz değil mi hacı?
Ha, sen mi?
Kelime-i şehadet getirdin mi iş bitti. Bir de şahit değil mi?
Şahit gerekmez.
Bir de hoca, caminin hocasına bir yemek ısmarlarsın.
Yok öyle bir şey yok.
<laughs> Yok mu?
Bizde bir şey yok. Bizim dilimiz açıktır. Her kişiye müsaittir.
Allah razı olsun hacı.
Her kişiye müsait. Öyle
Herkes istediği dinde, istediği yoldan gitsin, yaşasın hacı.
öyle
Kimseye şeyimiz yok. Bana din değil, o dindeki dürüst adamlar lazım.
öyle ne demek lazım?
Bana senin gibi Müslüman lazım. Samimi, dürüst, açık sözlü.
Öyle
Hile hurda yok. Hek hakkını alırsın.
bak ben sen yani bu işin şakasını varsa
Bu arada Yunus abi bizim apartmanın falan bütün teknik işlerini yapar bak. Bu rağan borularını değiştirdi. E, demir kaynak işleri, balkon işleri.
şakayı bıraksan bak
Vallahi gerçekten bize su musluk işleri, bize şeyi çoktur hakkı. Ben helal hoş ediyorum. E, hakkını fazlasını da almaz, eksiğini de abi. Çok dürüst bir insan.
yani şakayı bıraksan
Hacı bitti mi ameliyat? Evet, Yunus abinin kalp ameliyatı bitmiş. Biz de artık gidebiliriz. Şimdi e, rahatsız etmeyelim Yunus babayı. Bize ayırdığı dakikanın sonuna geldik. Yunus Allah'a emanet ol. Allah senden razı olsun.
Allah Rabbim emanetim de ben şu, şu şakayla şu, ben şu şakayı biliyorum da ha?
Çocuklarını bağışlasın sana. Ramazan bayramı kaç gün kaldı baba? Oruca kaç gün kaldı oruç?
Öyle bir ay yok.
Bir ay yok.
Yok.
Allah'ın izniyle tutuyoruz değil mi Yunus? Vay kardeşim benim be.
Hmm, gece maşallah.
Güzel insan geldi. Yunus.
Oğlum bunlar, bunlar şey, bunlar şey ya. Bunlar, bunlar sahtekar, sahtekar.
Yayındayız, canlı yayın.
<laughs> Sahtekar diyor bana bak. Ulan Yunus sen bana küfür etsen bana ilaç gibi geliyor vallahi. <laughs> Allah razı olsun. Yu- Harbiden Yunus'un havasını söndürdüm ya. Yunus senin burada var ya gitti havan. Şey e, neydi çocuğun ismi? Apo mu yok?
Evet.
Neydi ismi çocuğun?
Ya İbrahim.
İbrahim. Bana bir tane hediye alır mısın? Vallahi bir tane yeşil varsa hediye alayım ben. Ya ciddiyim ya, şaka demiyorum. Ciddiyim. Var mı? Yunus bir tane şunun yeşilinden var mı baba? Şunun yeşilinden dur. Oğlum ellettirmiyor da ha. Ellersem ne oluyor Yunus? Haram mı?
Yok. Alamam.
Ulan elliyim. Yunus e, takkiye ellettirmiyor ama bana bir tane yeşil takke verecek söz verdi.
Alam kondu.
Yunus'a rakip oldum artık. Bir sakal uzattım, bir de takkeyi aldık mı?
He he he. Atıyor atıyor.
Bir de şöyle pantolon lazım Yunus baba. Ulan Yunus ne yapıyor lan?
Atıyor atıyor. Ha?
Abi bu Yunus'un işi bitmez. Ben elim yoruldu arkadaşlar. Bende gimbal da yok, tutacak da yok. Par- ellerimle cebi tutmuşum. on beş dakikadır vallahi parmaklarım yara oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.
Ben karşısına yer alıyorum.
Bütün dinlerde insan dürüst olsun.
Karşısına yer alıyorum zaten.
Mühim olan o. Herkes istediği dinle yolda gidebilir. Ee, mühim olan dürüst olmak, doğru olmak, gerçek olmak, insanlara yardım etmek.
Evet.
Değil mi? İyi niyetli olmak değil mi hacı?
Evet.
Tamamdır. Ano- e, Yunus Baba'dan onayı aldık. Herkes Allah'a emanet olsun. Kazasız belasız, depremsiz günler diliyorum. Bu arada depremden dolayı tüm halkımıza geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Eksik olmayın arkadaşlar. Yunus Baba.
Kandı. Kandırıyor kandırıyor yalan yalan.
A- Aha. Ulan Yunus bütün programı alt üst ettin ha.
Yalan kandırıyor kandırıyor.
Evet Yunus.
Adamın işi gücü, adamın işi gücü kandırmaca.
Yunus nur yüzlü Yunus be.
Adam, adamın işi gücü kandırmaca adamın işi gücü.
Aslanım Yunus be. Evet Yunus bana diyor ki Murat herkesi kandırıyor, seyretmeyin diyor. Başka Yunus, ben bir ara bana Yunus atırsızsın diyordu bana. Ulan Yunus bu ne ya? Ulan valla meraktan patlayacağım ya. Adam neler yapıyor abi. Arkadaşlar bu adam bu ya bu öz, gerçekten anlamadığı hiçbir meslek dalı yok. Her şeyi anlıyor ya. Araba, kaynak, ondan sonra teçhizat, su gideri, lağım, e, araba şoförlük, taksicilik de yaptın şimdi değil mi Yunus sekiz sene?
Yapacaksın da yaptım bitirdim o işi.
sekiz sene yaptın değil mi baba?
Hı?
sekiz sene taksi.
On bir sene yaptım ya.
on bir sene taksicilik yapmış Yunus abi. Ee, onun taksicilik anlarını söz gelecek sefere program yapacağız.
Tamam.
Kendine iyi bak hacı. Allah'a emanet ol.
Tamam güle güle. Güle güle.
Sağ ol baba, Allah razı olsun.